Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Ben sabah erkenden uyandım. Markete gittim.
Böyle yapabilir misin?
Yapamam kızım, yapamam. Çok zor bir hareket. Şimdi kefir aldım. İnciye bir vereyim. Tamam, tamam. Markete gittim geldim ya, Sıla da durmuyor. Acıktı da. Al bakalım. Bugün diyetimin ikinci günü. Hala 67 kiloyum. Şimdi çık bakalım. Yumurtalarımızı hemen koyalım. Ne oldu Sıla? Ne oldu Sıla? 2 tane yumurta haşlaması, domates, salatalık, peynir, zeytin, birkaç dilim ekmek, çay.
Ana kefir yoğurttan yapılmış.
Evet. Ne oldu kızım? Ha. Mama pişecek. Mama pişecek. Tamam. Şöyle koydum bunu bir dolu yumurta. Aa, ne var burada? Ah. Durun ben şurayı bir toplayayım. Ben şu ortamı bir sakinleştireyim. Şimdi ben diyetteyken şöyle yapıyorum. Böyle büyük bir tabak alıyorum. Yumurtamı, domatesimi, salatamı böyle dolduruyorum. Sadece tabağımı yiyorum. Başka da hiçbir şey yemiyorum. O zaman güzel oluyor yani. Sınırlı olmuş oluyor. Şöyle bir tane böyle büyük boy domates. Bir tane salatalığı kendi tabağıma doğrayacağım. İçine biraz peynir, bir dilim bir kaşar koyarım. Tam buğday ekmeğim var. Tam buğday ekmeğinden koyacağım. 7-8 tane zeytin yiyebilirsin. 2 tane yumurta haşlaması, çay. Tamam. Yeşillik falan yok. Yeşillik yok. Yeşillik olunca daha güzel oluyor böyle. Rokası, taze soğanı, maydanoz var ama maydanoz alırım. Balkonumda maydanoz yetiştiriyorum da. Ondan sonra bakalım bir ay süremiz var. Bir ay çok dikkat edeceğiz. Bir ay içinde ne kadar düşeceğiz arkadaşlar. Bir ay diyet yapalım. Sonra istediğimizi yiyelim yani. Ben şimdi şöyle motive olurum. Bir ay yemeyeceğim ama bir ay sonunda istediğimi yiyebilirim. Tamam mı? Bir ay yemek yok. Tamam mı? Dikkatli besleneceğiz. Hiçbir şekilde bozmak yok. Şimdi yumurtam haşlanıyor. Çocuklara falan, eşime sucuk kızartacağım sadece onlara. Hemen hemen hızlıca yapayım çünkü çocuklar acıktı. Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu. <laughs> Seriye karı koca devam etmeye karar verdik. <laughs> Hemen şöyle gösteriyorum. Murat mı daha çok kilo verecek, ben mi daha çok kilo vereceğim?
12.8.
12.8'iz bak. Dur. Sıla şu an 12.8. Sıla nasıl kilo aldığı gösteririz <laughs> bir ayda. Mi? Kalk bakalım hadi. Hadi Murat, hedefin kaç? Ben onu merak ediyorum yani. Şimdi ne kadar verirsek.
Hedef medef yok.
Dur bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben çok kilo kaç?
Hop. 88.7. 88.7 çıktı. Şöyle. Şöyle. 88.7. Ben de 67'yim. 67 tam.
Ben 80 yeter ya. Ama ben bir ayda mı?
Sen ama bir ayda. Bir ayda ben bir ay yapacağım. Ben bayramda yapamam. İşte bayrama kadar.
Ama ben kas kütlemi arttıracağım.
Sen? O zaman sen Murat seni ölçüler önemli o zaman.
Ölçülerimi.
Sen kilodan, yağdan kaybedersin, kastan alırsın. Tartıda belli olmaz ki o. Hafif he. Bak bir ay sonra tartılacağız mı yoksa ben hep tartılıyorum.
Ama diyetle vereceğim de ama spor yaparsam ağırlık çalışırım.
Yani şimdi şöyle, ben diyet yapacağım, yapabilirsem egzersiz yapabilirim.
Gene de veririm ben.
Başka bir şey yapamam zaten. Şu an ben 67 kiloyu bir ayda kaç düşebilirim ki? Yani çok kilolu olsam düşerim 7-8 kilo diyeceğim de hani 80-90 olsam düşersin. Ama 67'den 60'a düşmez bence. 62-63 olur.
Benim omuz, kol çevrem hemen hemen genişler ve aynı kalır.
Geniş.
Zayıflarsam aynı kalır ama bura
Göbek erimesi lazım. Dur bak şöyle. Dur bir dakika. Seni şöyle çekeyim. Öncesi sonrası şey ama ışıktan görünmüyor.
görünmüyor.
Şöyle dur. Heh. Hı. Dur bakalım.
Serbest. Fotoğraf çekmem.
Şöyle.
Fotoğraf çekmem.
Fotoğraf mı çekeyim?
Çok burada anlaşılmayabilir.
Anlaşılır bir videodan bak yakın çekim yapayım. Şöyle. Göbek. <laughs> Dur.
Vazgeçtim.
Bak Zeki.
Tamam. Aa göbek.
Bak. <laughs> Tamam. Olacak olacak. Ben inanıyorum. Enerjimiz yüksek. Bugün ayın kaçı?
88.7. Göbek çevremi ölçelim. Bir de omuz, kol.
Tamam. Göbeğinle omzunu ölçelim.
Ben nerede?
Ölçü. Aha orada orada orada. Bak televizyonun önünde.
Tamam, kapat onu.
Tamam dur. Ama tişört de böyle ölçüyoruz. O zaman da böyle ölçüyoruz.
Tamam, fark etmez. Fark etmez. Çok fark etmez.
Hem göbek deliğinin hizasından göbek deliği <laughs> şişirme.
Dur, serbest bırak. Vallahi serbest bırak.
Prenses.
Ben de şöyle relax olmam lazım.
Ya sıkabilirsin ya.
102. 102.
Şu kim mi?
Şöyle tuttum tam 102. Yanlış mı ölçüyoruz? Şöyle tam en kalın yerinden ölçüyorum.
Tamam. Hiç fark etmez. Nereden ölçüyorsun?
122. 102. 122.
Tamam.
Tamam.
Ben ölçeyim galiba göğüsü.
Şöyle.
Yok. Onu demiyorum ya.
Burayı mı?
Hı.
Bir de öyle ölçeriz bakalım aynı mı çıkacak. Burası 37. 37.
Dedim bir de şişirdiğinde bak.
Evet. Şişirince
Tamam.
<laughs> 38. Tamam. Bu da
Bu küçüktür solda.
evet 30, 36 bu. Bu 36.
Sol kol zayıf.
Bir de şöyle mi? Göğüs, aynen göğüsü ölçmedik. Şöyle. 106. Bu da 106. Tamam.
Şu.
Oralar önemli değil ya.
Değil mi? Tamam.
Hayır ya. Allah Allah. Bacak kadınlar yapar onu. Şimdi.
Kalem yiyor burada bak.
Bugün ayın kaçı? Al kalemi hemen kahvaltı sofrasını kuralım. Bugün ayın kaçı Murat?
4.
Mayıs'ın 4'ü.
0405 2025.
04.05.2025'ten başladık.
Pazar günü.
Evet. Zaten bayramda galiba ayın 6'sı mı? 5'i 6'sı mı? Haziran'ın ne?
Galiba evet.
Tam bir ay var.
Evet. Evet.
Hadi arkadaşlar başlıyoruz.
Sen kalemi yedin kalemi.
Benimkini tartıda görürsünüz.
Kalemi yedin.
Aha. Aha. Aha.
Tamam dur.
Aha. Bak.
Hiçbir şeye dikkat etmiyorum ya.
Of. Sırt çantası mı? Bir sürü sırt çantamız var. Kaliteli, marka, paralı. Masraf yapalım diyorsun yani.
Ya. Yemeğimi evde yaparım diyor.
Şimdi şöyle kahvaltıyı göster.
Ay, hala kaşınıyor.
Dur. Şöyle bahçeden. <laughs> Bunların ikisi de bahçeden.
Hayır.
Balkon bahçe ince balkon bahçe. <laughs> İki yumurta Murat yiyecek. Domates salatalık karışık çocuklarla birlikte.
Benim yumurtam artar.
Artar mı? Ama sen ağırlık çalışmazsan.
Ya benim yumurtam nerede?
Şu kızım. Al. Al. Bu senin yumurta.
Ağırlık dedim, aletlerle değil, kendi ağırlığımla.
Anne.
Ha, olabilir.
Şınav barfix gibi.
Kaşınıyor hala.
Olmaz Sıla, dur. Benim tabağım bu. Bu ve şu yeşillik ekstra. Başka hiçbir
Kardiyo, şınav,
Bana niye
şey olmayacak.
barfix.
tabak yok?
Allah üstüme. Tamam, sana da yapacağım.
Şınav, şınav, barfix, squat, denedi kardiyo. O kadar.
Bunları yapacaksın.
Sadece kendi ağırlığım. Sadece kendi ağırlığım.
Anne sen böyle yapabilir misin?
Yaparım.
Sadece kendi ağırlığım.
Böyle.
Yaparım.
Böyle.
Sıla otur. Otur. Heh, koca karı gibi vuruyor masaya.
Ama bu burada.
A peynir.
Bu anne.
A peynir.
Bu.
Enginar.
Kereviz, ıspanak, başka neydi?
Pırasa.
Yeşil mercimek de şey baklagillerden yeşil mercimek de girsin. Pırasa da girsin. Pırasa
O yeşil mercimek çok severim. Bir de şey karnabahar brokoli salata olur değil mi mesela?
onlara ben öyle. Onları da. Onlar da karnabahar, brokoli,
Bak benim menüm nasıl oluyor biliyor musun Murat? Çorba, yemek, salata, yoğurt.
protein eksik.
Ama proteinli yemek yani.
Nasıl protein var?
Ya mesela tavuk ya da balık ya da işte et yemeği olabilir, anladın mı?
He, tamam. Onlar yan öğün.
Ama ekstra mesela bir tabak protein, bir tabak sebze fazla fazla olmuyor.
Yarın hep gidek.
Ya mesela bir ıspanak yemeği koyuyorsun ya bir tabak.
Evet.
Çorba, yoğurt, salata bitti benim mesela.
Protein yok.
Ispanak o zaman hep protein seçenekli yiyeceğim o zaman. Ama sebze, sebzeyi nereye koyacağız o zaman?
Özellikle öğlen. Özellikle öğlen.
Yanına az bir şey.
Evet.
Ha ya da şöyle öğlen sebze, akşam öğlen protein, akşam.
Hayır. Öğlen protein ağırlıklı, akşamleyin biraz daha sebzeye ağırlıklı ama gene her öğün protein olması lazım.
Tamam sebze.
Ama ağır ama ağır yüksek kalorili öğlen yiyecek.
Aynen doğru. Tamam. Tamam. Aa, sana koyayım mı Sıla? Tamam bu da yavrum benim. Çatalı çok seviyor böyle yapıyor. Tamam. O zaman bence bana en kolay liste olur Murat. Pazartesi şunu yapalım, salı bunu yapalım. Ona göre de alışveriş yapılır.
Yaparsın.
Kolay kolay yaparız. Tamam. Hadi arkadaşlar biz bunu yiyelim.
Ben
Arkadaşlar şöyle başörtümü öylesine hemen bağladım. Yani hani bu kadın ne böyle <laughs> saçma sapan <laughs> örtü falan demeyin. Çünkü yoğun iş temposundayım. Hemen kamerayı elime almak için örtümü o şekilde örttüm. Şimdi kahvaltımı gördünüz, yaptık. Eşim gitti işe. Bugün hava o kadar güzel ki, böyle o kadar güzel ki yani. Muhtemelen böyle Ege kıyılarındaki yerlerde denize bile giriyorlardır, öyle söyleyeyim. Ama Bursa'da tabii deniz havası yok ama hava çok güzel böyle. O yüzden iş havası var. Evde işim var. Bir sürü temizlik işim var. Bu arada bir mola vereyim dedim. Şimdi mola verirken şöyle acıktım. Saat 3'e geldi. Yani yemek falan da yapmadım. Ne yapacağım, ne edeceğim derken kefir vardı. Bir bardak kefir. Bir de böyle orta boy, büyük boy muz vardı. Onun yarısını yiyeceğim. Şimdi bu beni birazcık oyalayacak, tamam mı? Ama benim en geç akşam 5-5.30 gibi yemeğimi yemem lazım. Aklımda şey var, böyle havuç var, kabak var. Böyle yoğurtlu bir şekilde böyle zeytinyağında hafif soteleyeyim. Yoğurdu üstüne koyayım. Ondan sonra tavuk var. Tavuğun en kolay göğsünü pişiririm herhalde, en çabuk.
Onu diyorum, düşünüyorum. Şey de aklıma gelmişti ama. Böyle pirzolasını böyle fırına patatesi atıp fırında pişirme. Tavuğun böyle hani kanatlarını falan, butlarını. O da ya onu yaparım ya göğsü yaparım, bakacağım. Bir sürü işim var. Gerçekten çocuk da uyuyor Sıla. İnci de aşağıda. Bu ara öğünümü de yapayım. Asla diyeti bozmak yok. Hele ki Murat da girdi bu işin içine. Hangimiz daha fazla kilo verecek diye birbirimizi gazlayacağız bakalım. O birazcık daha tabii erkek olduğu için farklı bir sonuç çıkabilir mi bilmiyorum. Bakalım ben ne kadar düşeceğim. Onu göreceğiz. Siz de benimle birlikte bence başlayın, altta yorumlara da yazın. Hatta eşinizle başlarsanız çok daha kolay olur. Çünkü ona da diyet yemekleri yapıyorsunuz. Kendiniz de diyet yemekleri yiyorsunuz. Daha kolay oluyor. Yani iki türlü yemek yapmamış oluyorsun. Bakalım. Planlarımız çok güzel. Bugün çok dün de çok iyiydim. Bugün de çok iyiyim. Muhtemelen <laughs> enerjim yerine geldi. Bundan öncesinde çok fenaydım. Hatta bir deprem oldu ya 23 Nisan'da. O sıralar ondan önce falan aşırı böyle hiçbir şey yapmak istemiyordum, öyle söyleyeyim. Şimdi hızlı bir şekilde şunları yiyip hemen yatak odasında eşimin çamaşırlarının dolabı var. Orayı düzenleyeceğim. İşte yapabildim yapacağım. Sıla uyuyorken. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle molada bir Türk kahvesi, şekersiz tabii ki de. Şöyle çok az da fındık ve üzüm var. Bu kadar. Molamızı da yapalım. Sonra yatak odasında <laughs> çamaşır katlamaya devam. Evet arkadaşlar, şimdi zeytinyağında tavuk göğsümü bu şekilde soteleyeceğim. İçine bir de biber koyacağım. Soğan da koyabilirim belki. Şöyle tavuğun, bütün tavuktu bu. Kemiklerini suya koydum. Bu şekilde çorba suyu olsun diye. Bir de şu şekilde bunu da yarın için saklayacağım. Kanatları, butları, işte pirzolalıkları burada. Onları sosladım. Yine zeytinyağında yarına kadar öyle bekleyecek. Şimdi bu benim akşam yemeğim olacak. Saat de 5.30'a geliyor. Şu an 5'i 16 geçiyor. Yani yetişemiyorum ki, ne yapayım, yetişemiyorum. Hem ev işi hem yemek, her şey, çocuklar. Gene de Allah razı olsun, kayınvalidemdeydi çocuk büyüğü. Küçüğü bendeydi. Şimdi ikisi de onda. <laughs> Şanslıyım çok şükür ama kayınvalidem de köye gidecek. Ayın 15'i 16'sı gibi inşallah giderler ama ben yalnız kalacağım.
Maalesef. O yüzden çok üzgünüm. Hem o gittiği için hem yalnız kalacağım için. Yalnız kalıyorum derken de canım kocam. <laughs> Yanlış anlama. Sen varsın tabii ki de insan işe gidince eşi gidecek bir yer arıyorsun ya, o şekilde demek istedim yani. Şimdi bir tane soğanla biber doğrayacağım. Bunu böyle bu şekilde sote yapacağım, yiyeceğim. Tabii hepsini değil. Arkadaşlar salatamı şöyle göstereyim. Uzun uzun spagetti gibi havuç ve salatalık doğradım. İçine yoğurt, tuz ve nane koydum. Çok güzel oldu bu. Bir de şu şekilde sote tavuğumu yiyeceğim. Birkaç dilim de böyle tam bu da ekmeği yiyeceğim. Bu kadar. Akşam yemeğini yiyeceğim ve kapatacağım.
Yüzümü yıka.
Günaydın herkese. Bugünden yeni vlogdan herkese selamlar arkadaşlar.